Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte babamın Çin'den getirdiği Çin abur cuburlarını deniyorum.
Bugün ne yapıyoruz? Abur cuburlarını deniyoruz.
Bakın diğer videodan benim Sahranur bekleyeyim.
Evet burada ve tokamız Konnichiwa matmazel. Ya arkada da bu şeyimiz var.
Ben
Hadi sen.
ilk şunu bir açalım istiyorum.
Onu mu açıyoruz? Tamam hadi açalım.
Evet. Nasıl açacağız?
Bak buradan şöyle çıt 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 çıt.
Şurada şey.
Yeri var.
Abi.
Heh.
Bir dakika.
Hadi. Evet.
Of bunu rahatlatıcı hissi.
Woohoo! Ya her şeyler o kadar sev- Öteki tarafta da olabilir mi aynısı Sahranur?
Hayır.
Tamam o zaman biraz yavaş ol. Heh, böyle. Ay çok merak ediyorum arkadaşlar.
Abi.
Aliciğim baksana bu nedir?
Paketli böyle.
Tek ay çok sevindim şu an. Ziyan etmeyeceğiz.
İstediğimiz zaman yiyebiliriz.
Ziyan etmeyeceğiz. Bir tane alayım. Evet bir tane şimdi Sahranur hepsini tadacak. Tutturdu. Tadacaksın kusura bakma.
Domuz yağı var mıdır?
Onun üzerinden puan verelim.
Tamam.
He?
Ürünlerimizde domuz yağı yoktur.
İnşallah.
Yok değil mi?
Eyzu billahi.
Yok.
Tamam yok hadi bir tanesini aç.
Abla Müslümanlıktan çıkmak istemiyorum.
Sen açma bu yemeyecek çünkü.
Tamam.
Bak arkasında açma yeri var.
Müslümanlıktan çıkmak istemiyorum.
Bir düzgünce bakalım. Görüyor musunuz? Her şey kolay. Her şeyleri kolay. Şimdi Sahranur o arada açsın.
Açılmıyor buradan.
Ver baban açsın. Heh açtın. İndir aşağıya doğru.
Açmadım.
Ver babana.
Babişko açar mısın?
Evet o arada arkadaşlar bu bir Çin çayı. Bunu şey yapmıyoruz.
Şimdi çekeyim.
Nasıl olduğunu.
Ben ilk birlerden bir tanelerden başlayıp buna geçeceğim en sonunda.
Tamam tamam.
Çünkü bakar mısınız?
Evet şimdi onu bir bırak.
Ben bunu yiyemeyeceğim.
Bir lokma ısırır mısın? Normalde Türk yemekleri tatmaz. Böyle şeylere ilgisi var. Nasıl?
Hmm.
10 üzerinden. 10 üzerinden.
Dört.
4 mü?
Dört. Çok kurabiyemsi.
Hmm, harika.
Cevizli bu.
Dört. Ben beş de diyebilirim.
Yavaş 10 üzerinden 8.
Tadı çok güzelmiş. Ama beş.
Hayır çok tadı çok güzel.
Beş.
Hayır çok güzel gençler.
Beş.
Yani kıyır kıyır.
Bunu denemek istiyorum arkadaşlar.
Hayır onu deneyemezsin. Ver göstereceğim.
Wasabi'ymiş arkadaşlar.
Bu ne biliyorsunuz arkadaşlar? Wasabi bu. De şey olmadı.
Baba kaç tane bisküvi aldın?
Evet. Bunu sadece gösterdik.
Ben bisküvi açmak istiyorum.
Bisküvi mi açacaksın?
Evet canım çok çekti.
Yalnız kırılmış olabilir. Şunları şurada aç. Hı.
Makas var.
Evet.
Açtım. Ay bu şey gibi çizi.
Hı.
Bir şey diyeceğim. Şuna.
Var işte makasın.
Görmedim.
Bak.
Direkt açalım. Arkada telif yemeyiz inşallah.
Siyah lakes. İnşallah dedenin zilyon ses açık. Kulaklar duymuyor.
Evet.
Evet.
Ay çok güzel gözüküyor.
Hmm. Tuzlu mu?
Mükemmel.
Tuzlu mu?
Tuzlu.
Tuzlu olduğu için sevdim. Bir dur şunu gösterseydik.
Böyle.
Bir dakika. Karnını doyurma daha çok şey tat.
Böyle.
Oo! Ha çörek otlu bu.
Denesene.
Aa, ay et var üstünde.
Hı?
Noodle, noodle gibi.
Hayır be.
Evet etti.
Baharat o.
Hı.
Hayır, et şeyi var.
Hı.
<laughs> Çocuk. Şaka şaka hayır hayır.
Evet Allah'ım Allah'ım lütfen.
Değil. Bismillah.
Çok güzelmiş ama.
Yok ya sordum. Şey domuz eti yok dediler.
İnşallah.
Domuz eti yok da köp köpek eti olabilir.
Almak için yalan söyle. Bu noodle gibi bir şey. Noodle'ın kurutulmuş hali. Bence çok güzel.
Hmm.
Ben çok sevdim. Bir tane de böyle.
Dayanamıyor arkadaşlar.
Ben çok sevdim arkadaşlar ama.
Ali oradan, Sahranur buradan ben.
Annem kısıyor ama.
Evet ben hiç beğenmedim. 10 üzerinden 0 bu. Diş gerektiriyor. Ben de bugün yine dişimi yaptırdım.
Babamın diyet, ya, diyette yediği.
Ot mu? Ver. Kaç 10 üzerinden?
Bence güzel. Ama normal sade yani.
Ben yemeyeceğim.
Tatlı tatlı.
Bu 10 üzerinden 6'ydı şu an.
Ben ben hmm. Bu 10 üzerinden hayır şu 10 üzerinden 6 mı?
Evet şu.
Benim için 0.
6 bu 10 üzerinden e,
Doğru söyle. Hissettiğini beğenmedin. Hı.
hayır no, sade o yüzden 6 diyeceğim.
İyi buna da 6.
Güzelmiş.
Tamam buna da 6. O da aslında benzeri. Bu ne?
Bu da aynı yani.
Çe- Bence açmıyor.
Bence açmayalım hiç.
Sandviç krakerdi.
Hiç boşuna.
Aa sandviç krakermiş. Arası peynirli. Benim çocukluğumun krakeri.
Yok ben hiç sevmiyorum.
Wasabi açalım wasabi.
Wasabi açma. Wasabi şey için ya. Yenmez ki bu.
Aç aç yeniyor yeniyor.
Tane tane.
Tamam ben.
Hı hı.
Ben yemek istiyorum.
Maşallah.
Yanmasın çocuğum ya.
Bu yapmak istemiyorum.
Hayır. Bu ne lan? Kedi, kedi maması gibi.
<laughs>
Serhan sadece dilini değdir.
Güzel mi? Tuzlu mu? Çok acı.
Oha.
Zehir. Hı?
Yemek istiyorum.
Yiyebilir mi sence?
Yiyebilir.
O zaman ye sever öyle acı çitosları.
Çok güzel.
İnanamıyorum. Hep bu o zaman ben böyle baharat gibi bir şey düşündüm.
Bu Acı zaten.
Çok acı. Ama mükemmel.
Tamam ikinciyi de atma da. Bu nasıl bu nasıl bir özgüven? Bundan sonra pul biber yiyeceksin yemeklerde.
Bunu sevmiyorum. Bu daha güzel.
Tamam.
Bezelye mi?
Hı hı.
Hı hı diyor ya.
Was wasabi peanut işte.
Ev. E bezel ev.
Was wasabi flavorlı peas. Yani wasabi
Su
He, tatlı
tatlıyla
var mı?
bezel. Ne oldu?
bezelye.
Yandı, haşlandı gençler.
Neyse tamam.
Tamam boş ver devam edelim.
Bir şey yapmıyoruz. Şunu geçiyoruz. Abi hepsi aynı bunların ya.
Bu bence de aynı.
Hı hı.
Şey olsun boş ver boş ver.
O kaç tane aynısı var?
Bu da aynı. Soda kraker diyor. Tuzlu, salt. Evet şimdi asıl şeyimize geldik. Şu çayı bir açıp göstersene içine.
Bir tane daha wasabi alabilir miyim?
Çok merak ettim. Allah'ım deli gibi wasabi yiyorlar arkadaşlar. Kaf Ali oradan bir kopar önce.
Mükemmel.
Hı. Sadece çayı gösterelim arkadaşlar. Çıt çıtını yine kapatalım. Normal bizim çay gibi mi?
Ay kalın bak.
Dur bakayım. Koklayalım. Dur Sahranur bekle açma. Bak buradan açma yeri.
Şuradan açıyoruz.
Dur açma. Aa güzel. Tamam Sahranur oradan elimizle açalım da içindekileri kesme. Hı. Hadi bakalım dur bir şunu göstersen önce. Uhu, arkadaşlar.
Arkadaşlar bu görüntüyü bir daha bulamayacağız kesin.
Evet bu görüntüyü bir daha bulamayacağımız için.
Dur. Heh, şöyle tam çıkar.
Of of oha.
İçinde kalıbı varmış. Baksana. Şöyle.
Oha oha.
Aa şey var şundan.
Oha.
Ay ben mochi mochi.
Mochi. Ay çok istiyordum.
Hadi onu böylece çıkartalım şuradan.
Anneme söylemiştim alır mısın diye.
Aldık işte. Baban ta Çin'den getirdi.
İşte geldi.
Bir şuna bakalım.
Anne bu ne?
Onlar hep birer...
Çok güzel.
Bu ne ya? Allah'ım affet ya Rabbim.
Bir şey mi bu ne?
Dur enteresan enter...
Bir şey biz Müslümanlıktan çıkmayalım da biz ya da domuz eti olması.
Ha. Yok canım Allah korusun. Adam kaç kere sormuş. Onlar kandırmazlar herhalde.
Değildir değil mi? Bu ne?
Değildir değil. <laughs> Sorgulaması. Şimdi dur koklayarak yönümüzü bulacağız. <laughs> Koklayarak.
Wasabi yiyorum. Bayıldım.
Wasabi'ye taktı. Ya ben şunu merak ama açmayalım ya.
Wasabi'ye bayıldım. Açma anne.
Hepsini açacak mıyız? Ay kutuların güzelliğine bakın arkadaşlar. Bir dur bakayım Ali bir tanesini açtı. Şu wasabi'yi yiyip. Allah'ım sana geliyorum. Bu ne lan?
Ay o ne?
Kınalı hurma. <laughs> Benim benzetmem.
Bu arada oralarda hurma yetişmiyormuş. Arabistan'dan deli gibi hurma alıyorlarmış.
Ya. Peki.
Bu ne lan?
Allah'ım sana geliyorum. Ya çok korkuyorum. Kestane şekeri diye ümit ediyorum ama.
Ben deniyorum. Kendim feda ediyorum.
Dur. Ali bir şey söyleyeyim mi? Sen bayağı realize etmişsin kafanda bazı şeyleri gibi geldi bana.
Güzel mi? Güzel mi? Bana da ver.
Şş. Kafanda bazı şeyleri realize etmişsin gibi geldi.
Hurma ya.
Çocuğu zehirlemeyelim.
Kestane gibi bir şey.
Şş, kestanemsi köpek tatlı fare. <laughs> Benim için Çin eşittir. Ben yemem. Ben ağzımın şeyini aldım.
Wasabi çok güzel.
Hala wasabi çok. Ne yediğini söyler misin? Ne yedin?
Dom domuz eti.
Kestaneye benziyor. Tatlı şekerli bir şey.
Tatlı şekerli bir şey. Dur şimdi bak dayanamıyor. Zor durmuş ya.
Ne?
Zor durmuş. Ha portakallı şeker.
Portakal.
Bir tane açın.
Aa, hmm.
Dur dur.
Dur.
Bu dondurulmuş ha.
Bu dondurulmuş mu?
Ya ben bir tane bunlardan açmak istiyorum ya.
Tamam aç bir şuna bakalım. Arkadaşlar bu portakallı. Bu ne? Ha bu pirinç bu.
Oha, oha.
Sahranur bir ellerin ıslak mı yapış yapış mı?
Hiçbir şey.
He? Bu, bu ne mesela?
Hiçbir şeysiz.
Şu yapış yapışlık ıslak mendille silsek mi?
Yok, o benim şey.
Tamam. <laughs> O benim şeyim.
Anladın sen. Ya.
Hakim olamıyorum, hakim olamıyorum.
Ellerime hakim olamıyorum.
Olamıyorum. Ellerime bir de tükürüğüme. <laughs> O ne? Pirinç lapası.
Bilmiyorum.
Arasında ne var?
Bilmiyorum ki.
Arasında
Bu, bu ne?
her şeyi koklayarak.
Böyle şeyler satıyor.
Aa!
Bu ne?
Kumkuat.
Ha, kumkuat. Bunu nereden buldun?
Bir şey bu ne? Ben bunu yersem bir şey olur mu? Bir şey olmaz değil mi?
Ali. Ali enteresan
Yiyorum.
O ne lan?
fantastik.
Hakkınızı helal edin.
Dur.
Dur o şeyle mi yeniyor? Beyazla mı yeniyor?
E, herhalde pirinç. Pirinç o. Yalnız Sahra Nur'un böyle farklı tatları löp diye yiyip bizim ıspanağımızı, pırasamamızı yememesi.
Dur be.
Nasıl? Kağıt mı yiyorsun yoksa?
Kağıt mı pirinç mi?
Pirinç o pirinç hayatım pirinç.
Bak güzel. Ay tadı çok güzelmiş.
Hmm.
Arkadaşlar bu videonun sonunda ben bunlar yiyecek ben çıkaracağım galiba.
Tadı yok ki.
Hı, güzel.
Çok midemi bulandırdılar. Hayatta yeni bir şey denemem.
Ben denedim ya.
Asmit yapacağım ben.
Bir dakika ya ben şöyle uzaklaşayım bunlar homur homur yesin.
Ben denedim bunu. Şu ne?
Şu ne? Dur bir.
Ne bileyim
Ya olaydan sapmayın.
Ye.
Bir ver. Neymiş bu?
Ye bakayım ye. Tatlı.
Çok güzel bence.
Çıtır bir şey lan bu.
Bu bunu dondurmuşlar işte portakalı.
Ya bu ne ya?
Çok güzel.
Ya bu ne? Bu.
Aa içinde bir şey var.
Arkadaşlar tadı yok.
Meyve var.
Ali 2-3 kere sordun değil mi?
Sordun tabii.
Öf zor yuttum. Arkadaşlar ben Çin'e gitmem. Orada da aç kalırım. Dur bu da bir şey deniyordur.
Ne?
Hala devam ediyorsun <laughs> ya.
İnsan içine yapıyor.
Hala devam ediyorsun.
Ya sevmedim bunu.
Şunu evet bu 10 üzerinden sıfır. Şunun içine.
Sokakta kıtır kıtır yiyorlar bunu.
Ali yiyebilirler onlar Çinli.
Bunu ye.
Tadından mı?
Baba bir şey diyeceğim sen her şeyi atlıyorsun.
Çok geliştirmiş kendini ya. O da bana bir şey anımsattı ama söyleyemiyorum.
Babam.
<laughs> Bak bizim bizim bahçede çok var bunlardan.
Aklıma geldi benim.
He?
Abi bu ne?
Öf.
Hı. Dene bakayım.
Bilmiyorum.
Ben yemem onu.
He?
Dene.
Ya- şeyde odada kapıda
Baba ne? Ne?
Dene bakayım.
asılı. Yatak odasında
Denemeyin sen
Dene.
kapıda asılı.
dene.
Dene dene.
Yani deniyorsun ya sen bundan sonra benim yaptığım yemekleri bir tatma.
Ha.
Hayır hayır ben anne
Bir tatma.
Aa.
anneciğim
Ben
Hmm.
anneciğim.
Kıtır.
Hmm, kıtır. Böyle ön yargılı olmayacaksın.
Isır ısır güzel güzel.
Her şeyi tadacaksın. Ağzında kaşıkla.
Güzel güzel ısır. Isır yandan. Çok güzel.
Ben sevmedim ben.
Niye sev?
Çok güzel.
Ya yemeyeceğim. Hıh, benden uzak durun. Şu kutuyu gösterir misin elinle bir?
Ay baba çok kötü.
Elinle bir kutuyu göster. Göster şöyle bize şöyle şey yapıyorsun ya. Hah.
Bu o iğrenç.
Her yerde bunlardan böyle dükkanlar var bir şekerleme insanlar karış karış oluyor.
E bu bizim şey gibi ya. Kalı, kayıs, Malatya'daki e, pestilleri yapıyorlar ya.
Hı hı.
Kayısıları. Aynı onun gibi. Dur o bir tane onu açma.
Abi bu ne? Bu ne?
Öf peynir.
Peynir ya. Şekerleme bunlar.
Peynir değil.
Bu da şey bu. Ke- ne?
Helva.
Ay Ali'deki özgüven. Ali'deki Çin'e ayak
Güzel mi?
Hı hı.
uydurmuşluk. Ali'deki istek ve oradaki yiyecekleri yeme arzusu.
Pudra şekeri.
Bu koku var ya. Yemeklerde hep bu koku var işte. Bak kokla.
Öf. Şey gibi leblebi gibi. Leblebimsi değişik bir şey. Yok ya ben ki yüzde bir mi? Bir göster önce.
Ne?
Elinle.
Ha.
Allah'ım.
Burada Hiçi yani chon ha hay ha yazıyor.
ya onu ye. Mochi.
Aha.
Ben bunu yemek istiyorum bir tane.
Kesin.
Aha Saranur.
Ay bir dakika onu da açtılar.
Aha.
Ben onu yemek istiyorum.
Bir dakika dur.
Ne bu?
Sahra Nur bir bak buraya.
Şey, ö-
Düzgün. Hadi. Tat.
Ya şeydeki filedeki işte.
Nasıl?
Orada daha kötü.
Iy, o daha filedeki daha güzel değil mi? Ne bu?
Ben bu videodan sonra kusacağım galiba.
Tadı yok ya.
Pirinç. Arkadaşlar dehşetül vahşet şeyler denedik.
Kusacağım galiba.
Ne be?
O açtı işte Ali'cim ondan.
Aç.
Aynısından mı?
Onun aynısından lütfen.
Aynısı babacığım.
Bazı şeyler görmüyor ama bir sürü.
Aynı.
Bak en ucuzlar bir sürü. En ucuzlar ona göre değerlendir.
Hmm. Bunu aldın mı?
Aa yemedim.
Ha, kumkuat yemez. Acımsı portakal.
Tatlı.
Ha.
Denedim ben bunu.
Merak ediyorum denemediğin ne kaldı?
Kanını yiyeceğim şimdi.
Yemek yiyeceksin. Önce yemek ye. Bir bakabilir miyim?
Kumkat dene.
Bir dakika. Bu bildiğimiz kumkuat değil mi?
Ben hemen bunu.
Kumkat bildiğimiz.
Ya ben sevmiyorum.
Tatlı tatlı ısır.
<laughs> Zorla yediriyor.
Zor ama bu tatma şeyi ya.
Güzel kız.
E, benim tek beğendiğim bir şey var arkadaşlar. İlk yediğimiz kurabiye.
Bu güzel bunlar niye yemedin?
O sen yedin mi ondan?
Hı.
İlla aç onu da aç hepsi bayatlasın.
Ya kabuğunu da mı yiyeceğim ben bunu?
Tatlı mı?
Evet.
Hadi.
Evet Sahra Nurcuğum ne düşünüyorsun?
Ben sevmiyorum.
Çin. Çin dur ağzım ağzım şu dişlerimi yaptırdım.
Ben kokmaya girebilir miyim?
Hayır. Sen ne düşünüyorsun?
Genellikle kötü.
He. Evet. Beğendiğin bir ya da iki tane var değil mi?
Ama beğendiğim bir şu.
Yüz tane şey denedik.
Şuna bayıldım.
Üf, onda da ne olduğu belli değil.
Bakın. Bir tane şu. Şunu çok beğendim.
Evet şu.
Büyük ihtimalle bunu da çok büyük ihtimalle
Bakın o krakeri de beğenirsin.
Evet aynısı.
bunu da çok beğeneceğim. Çünkü kraker.
Hatta bunu da beğenirsin.
Hı hı.
Evet.
Şunu da beğenirsin bence. Ama şunlar çok kötüydü.
Evet.
Bu
O zaten kınalı şey. Kınalı kar. Bir şey diyemiyorum.
Arkadaşlar bu şu tatsız.
Onu bitirdi mi? Bu işte bu.
Tatsız bir şey.
Büyük. Evet.
Bu çok kötüydü.
Hı. Allah affetsin. Hep 10 üzerinden 1, 2, 3.
Bunun tadı yok da.
1, 2, 3 değil mi Sahra
Bu da çok
şöyle bak şu çok
Nur?
güzeldi ama.
kötüydü ya. Bu insan dişine yapışıyor ya.
Evet.
Korkunç bir his.
Bu güzeldi. Buna çok kötü diyemeyeceğim.
Bakın arkadaşlar tek beğendiğim bu. Bildiğiniz anne kurabiyesi.
Bu ve bisküviler.
Böyle bisküviler.
Wasabi'li peanut.
Onu da sevdi.
Aa, wasabi, wasabi bir. En sevdiğim o.
Pes diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Evde bezelye yemez arkadaşlar.
Aslında bu da Kastamonu şey helvasına benziyor biraz.
Çekme helvası bana da onu andırdı ama artık yersin.
Ama arkadaşlar
Hmm.
Yersin artık.
genellikle kötüydü şimdi. Yalan söylemeyeyim.
Canım Türkiye'm, canım ülkem, canım abur cuburlarım diyoruz.
Hmm.
Ve bu dağınıklıkla videomuzu kapatıyoruz.
İşte anneannenin tatlı bakalım. Önce.
Tattıracağız şimdi.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Şimdi.